Rüyada teftiş görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Teftiş görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada teftiş görmek. Teftiş rüyada iş yerinizin müfettişler tarafından teftiş edildiğini görmeniz, herkesin gözünün daima üzerinizde bulunacak bir işte çalışacağınıza, bu bakımdan çok dikkatli davranmanız gerektiğine yorumlanır. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.